Teknolojinin Demokratikleşme Yolculuğu. Yasalardan Günümüze Engelli Teknolojileri. Yazan Sarper Arıkan, seslendiren Kübra Oğul. sarperarikan@gmail.com. Sayı 122, Nisan 2024. Engelli bireylerin hayatlarını dönüştüren teknolojik demokratikleştirme süreci tarihsel bir perspektiften incelendiğinde yalnızca teknolojik ilerlemelerin değil, aynı zamanda bu ilerlemeleri destekleyen yasal çerçevelerin de kritik öneme sahip olduğunu göstermektedir. Bu yazı, teknolojinin engelli bireyler için demokratikleştirilmesi yolculuğunu önce yasal düzenlemelerden günümüzün devrimsel teknolojik yeniliklerine kadar detaylı bir şekilde ele alacak ve bu süreçte yaşanan tarihi dönüm noktalarını vurgulayacaktır. Yasal düzenlemeler. 1. Amerika Birleşik Devletleri, ADA ve teknoloji. 1990'da kabul edilen Amerikan Engellilik Yasası ADA, engellilik alanında yasal bir dönüm noktasıdır. ADA, iş yerlerinde, kamu hizmetlerinde ve iletişimde engellilere yönelik ayrımcılığı yasaklayarak teknolojik erişilebilirlik standartlarının oluşturulmasını da teşvik etmiştir. 2. Birleşik Krallık Erişilebilirlik Düzenlemeleri. Birleşik Krallık'ta 1995'te yürürlüğe giren Engellilik Ayrımcılığının Önlenmesi Yasası DDA, engellilere yönelik hizmetlerin erişilebilir olmasına şart koşarak dijital hizmetler ve teknolojiler için de bir çerçeve sunmuştur. 3. Avrupa Birliği Web Erişilebilirliği Direktifi. Avrupa Birliği 2016'da kabul edilen Web Erişilebilirliği Direktifi ile kamu sektörü web siteleri ve mobil uygulamalar için erişilebilirlik standartlarını belirlemiştir. Bu adım, AB üyesi ülkelerde dijital hizmetlerin daha kapsayıcı hale gelmesini sağlamıştır. Teknolojik dönüşüm. 1. Adaptif teknolojiler. 1980'ler ve 90'lar boyunca adaptif teknolojiler, ekran okuyucular, alternatif giriş cihazları ve benzeri engelli bireylerin bilgisayarları kullanmalarını sağlayarak eğitim ve iş alanlarında devrim yarattı. 2. Mobil ve akıllı teknolojiler. 2000'lerin başında akıllı telefon ve tabletlerin yaygınlaşmasıyla birlikte dokunmatik ekranlarda işlevsellik kazandıran erişilebilirlik uygulamaları ve sesli asistanlar gibi özellikler teknolojinin erişilebilirliğini daha da arttırdı. 3. Yapay zeka ve nöroteknoloji. Son yıllarda yapay zeka ve nöroteknoloji uygulamaları engellilere yönelik çözümleri daha da kişiselleştirerek, örneğin felçli bireylerin bilgisayarları beyin dalgalarıyla kontrol etmelerini sağlayarak sınırları zorlamaktadır. Toplumsal etki ve gelecek. Teknolojinin engelli bireyler için demokratikleştirilmesi, toplumun her kesimine eşit fırsatlar sunan, daha adil ve kapsayıcı bir dünyanın kapılarını aralamaktadır. Yasal düzenlemeler ve teknolojik ilerlemelerin birlikte gelişim göstermesiyle engelli bireyler artık eğitimden iş hayatına, sosyal etkileşimden bağımsız yaşama kadar yaşamın her alanında daha aktif roller üstlenmektedirler. Bu sürecin devamı sadece yeni teknolojilerin geliştirilmesiyle değil, aynı zamanda toplumsal farkındalığın arttırılması, erişilebilirlik standartlarının global olarak benimsenmesi ve sürekli eğitim olanaklarının sağlanması ile mümkün olacaktır.
Teknoloji ve yasaların uyum içinde ilerlemesi engelli bireyler için bağımsızlığın kapılarını açacaktır.